İslam'ı namaz dini ve cami dini yaptılar. İslam'da namaz da var, cami de var, ibadet de var. Çok önemli biçimde var. Fakat İslam namazdan ibaret değil. İslam'da namazın olması başka bir şeydir, İslam'ın namazdan ibaret olması başka bir şeydir. Emevi zulmü İslam'ı namazdan ibaret bir dine döndürdü. Ve hadis kitaplarına Muaviye kullandığı, beslediği adamlarla bir yığın uydurma hadisi sokturdu. Şu kadar Subhanallahi velhamdülillahi çekersen anandan doğmuş gibi bütün günahların affolur. Tabii bitti bu Yağma Hasan'ın böreği böyleyse eğer ben ne diye siz ahlakı neyle müeyyidelendireceksiniz ya? Günlük ibadetler diyor günlük günahların affına yarar. Bakar mısın sisteme? Şu sisteme bakar mısın? Neuzu billah ya. Haftalık ibadet haftalık günahların affına yarar. Aylık ibadet ona, yıllık ibadet ona yarar. Hac da ömürlük günahları yok eder. Peki kardeşim o zaman böyleyse bu adam hangi yükümlülüğün altına girecek? Yükleniyor namaza, yükleniyor umreye, yükleniyor hacca. Ondan sonra Maun suresi de diyor ki halkın hukukuna tecavüz edersen, hele bir de kamunun malına, haklarına tecavüz edersen seni dini inkar etmiş sayarım ve lanetlerim.